Gözlerini açtığında odası eskisi gibi değildi. Duvarlar solmuştu. Yatağının karşısındaki aynada kendi yansıması dışında bir çift göz daha vardı. Ama dönüp baktığında kimse yoktu. Sadece aynada görünüyordu ve onu her gün biraz daha dikkatle izliyordu. İlk başta hayal gördüğünü düşündü, sonra aynayı kaldırdı, camı sildi. Ama o ikinci çift göz her seferinde oradaydı. Zamanla geceleri uyuyamaz oldu. Çünkü gözler kapanmıyor. Sadece sabit bir şekilde onu izliyordu. Psikiyatristine gitti, ilacını değiştirdiler. Bir süre geçici rahatlama hissetti ama gözler gitmedi. Aksine şimdi aynadan dışarı çıkmaya çalışıyorlardı. Bir gece uykusunda seslendiğini duydu. O yabancı gözlerden gelen boğuk bir fısıltı. "Sen benim yerime geçtin," dediğinde geçmişe dair bir görüntü canlandı zihninde. Yıllar önce taşındıkları bu evde ölen genç bir kızın gazete kupürünü bulmuştu. Aynanın eski sahibine ait olduğunu yazıyordu ve o kızın adı aynanın arkasına kazınmıştı. Şimdi ise o gözler daha yakındaydı. Neredeyse aynadan dışarı çıkmak üzereydi ve o an anladı. Aynada gördüğü sadece bir yansıma değil, aynanın içinde sıkışmış bir ruhun gözleriydi ve artık onun bedenini istiyordu.